Balım orada ama diğerleri Prenses ve Zeytin burada. Evdeki misafirler ne durumda bir bakacağız. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Evet. Mamaları bitmiş. Günaydın balım. Günaydın Tarçın. Öbür misafirimiz nerede? Tarçın. Oo maşallah. <laughs> Sana ne isim koysak biz? Günaydın. Bak balım. Balım seni var ya. Hadi kızım ye bakayım. Hadi sen de ye. Bak sen ne yapıyorsun orada? He? Sen ne yapıyorsun orada? İn bakayım aşağıya. İn aşağı. Siz yeni gelen misafirle tanıştınız mı? He? Ha, sen tanıştın tamam. Prenses. Pişt, sen ne yapıyorsun? Balım her zamanki ev sahipliği modunda. Ne kız ne? Ne? Ama yok sosis bak mama koydum ben size. Mama yiyeceksiniz artık. Kedi maması. Bak prenses yiyor. Hasan da gitti. Aha Zeytin de yiyor. Bak hadi. Hadi bakayım. Kuzum doydun mu sen? He? Oo yemiş mamayı bak. Sen de ye bakayım hadi. Tarçın. Arkadaş oldunuz mu? He? Gittin mi yanına? Günaydın. Günaydın efendim, günaydın. Nasılsın? He? Şşt. Mama yedin mi? Karnın acıktı mı? Değil mi? Oo, iyi yatmışsın maşallah. Mamalar bitmiş. Evet. Mamasını yemiş, suyunu da içmiş. Gelin bakalım. Şimdi sizin karnınızı doyuralım. Sana ne isim koysak biz? Değil mi? Yalnız yeni gelen misafir çok asil bir duruşu var. Bakayım. Evet. Tarçın çok fena bakıyor.
Evet. Nerede var, nerede yok geldi. Bırakmıyor ki severim. İşte korsan sakın bir şey yapma. Bunlar çocuk da. Hı. Mey. Dışarıda varsın yemek. Bak bak bak. Prenses de doymuş. Kuzum gel seni yerine götüreyim gel. Biraz dolaşsın ya. Hep yatmasın. Daha yeni kalktı değil mi? Evet. Şimdi yabancılık çekiyor. Bir alışsın bakalım. Suyunu da içsin. Tarçının yiyişe bak, çıtır çıtır. Evet. Bakalım. İyi. Üçü bir arada durmuşlar. Şşt, balım. Sakın bir şey yapma. Yalnız tarçın hemen dışarı kaçtı. Nereye gitti acaba? Bu korsan da gelmiş. Gel bakayım gel. Hadi geçin içeride. Bak orada yemek var, geçin yiyin. Orada yok, orada yok yemek. Çıtır yiyor mamayı vallahi. Nazar değdirdik. Ne oldu kız? Bitti mi? Balım. Balım. İşte. Evet. Dur bakalım orada. Boncuk gel gel. Oradan bakma gel. Gel. Gel hadi gel. Gel yemek var gel. <laughs> Gel. Ya hepsi de biliyor ya. Gel. Hadi bakayım. Hı. Davet mi bekliyorsun? Her gün geldiğin yere. Hı. E ama başka yemeğimiz yok. Korsan efendi. Ya. Mamamız var. Mamadan yiyeceksiniz. Sosis yok.